Westbrook fakes, drives, left-handed layup. He missed it. Robert Right to Isaiah. Jones to Jones, and he can't finish.
This kicks it out to Westbrook. And Westbrook.
Pulls up, wants to use the window and hit the top of the glass.
Sevgili basketbol severler. Evet, yılan hikayesinin artık açıklanma vakti gelmişti. Bu Lakers'ın neden çöktüğü, nereden itibaren çökmeye başladığını böyle küçük bir videoda size anlatmak istedim. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz bana destek olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Aslında yılan hikayesinin en başına gelelim. Her şey herkesin de çoğu kişinin de tahmin ettiği gibi iki bin yirmide Phoenix Suns'a elendikten sonra Lakers Russell Westbrook takasına girdikten sonra oldu. Orada zaten Russell Westbrook takasına girmeden önce DeMar DeRozan seçenekleri de vardı ama yüzde doksan ihtimal çoğu kişinin de tahmin ettiği gibi LeBron James'in araya girmesiyle Russell Westbrook takasına girildi ve karşılığında Montrezl Harrell, Kyle Kuzma ve Caldwell Pope verildi. Yani LeBron'un yanında duran bir nebze ikisi şut, şut atabilen oyuncuları Washington Wizards'a gönderip şu anda değeri iyice düşmüş şu an Russell Westbrook'u, tabii o zaman biraz daha yüksekti, kadroya kattılar. Tabii hikaye böyle başladı ama devamı nasıldı? Dennis Schroeder'a e, sene ortasında bir teklif yapmışlardı. Hem de bayağı yüksek bir teklif yapmışlardı. E, bu teklifi kabul etmemişti Dennis Schroeder. Sene sonunda ise e, alabileceği on beş yirmi milyonlar yerine e, Boston Celtics'e bir yıllık altı milyonluk bir teklifi imzaladı. E, ama Lakers için üzücü olan kısım tam olarak bu değildi. Ellerindeki Goat'ı, ellerindeki keçiyi kaçırdılar.
Rondo three up high and off the oh! Caruso parachutes in.
E, Alex Caruso e, istediği kontratı Lakers'tan bulamayınca Chicago Bulls'la imzaladı. E, bu medyatik olarak belki e, biraz hani işte Caruso gitti, Goat videoları vesaire kısmı gözükebilir ama Caruso'nun e, özellikle birebir savunmada, dış savunmada diyelim, e, gösterdiği efor ve gösterdiği performanstan e, mahrum kalacak demekti Lakers için bu ve sezon içinde de bunun çokça bunun cezasını, bunun sıkıntısını yaşadılar. Sezonun başına geldiğimizde herkes Lakers için e, bir kısım çok heyecanlı, bir kısım çok endişeliydi ama heyecanlı kısım e, kimse kendini kandırmasın daha yüksekti. E, işte oyuncular, veteran oyuncular var, çok yüksek starlar var. Bu starlar nasıl işte kontrol edilecek vesaire kısmı konuşuluyordu. Çünkü e, Westbrook'la birlikte Carmelo Anthony de Lakers'a katılmıştı. E, onun yanında bir önceki şampiyonlukta pay sahibi olan, ciddi pay sahibi olan Dwight Howard, Avery Bradley'i de yeniden kadrolarına katmışlardı. DeAndre Jordan kadroya katılmıştı. Ama bunların hepsinin sıkıntıları yavaş yavaş sezon içinde ortaya çıkacaktı. Birkaç yaşlı hariç genç hamle de olmadı değil. Kendrick Nunn ve Malik Monk'u kadroya kattılar ama bu bir sürü yaşlının yanında, veteranın yanında diyelim, e, sadece küçük küçük bir kısım oldu. Kimsenin de zaten dikkatini çekmedi. Dediğim gibi sene başına geldiklerinde ise Russell Westbrook, Kent Bazemore, DeAndre Jordan, Anthony Davis ve LeBron James beşi ile sahaya çıkan Lakers. Yedeklerinde ise Carmelo Anthony, Malik Monk, E, Horton Tucker, Avery Bradley ve Dwight Howard'la e, sezona başlıyordu. Beklenen duygu patlamasının aksine yavaş bir başlangıç yaptı Los Angeles Lakers. Mantığa daha uygun bir başlangıç yaptı. Daha doğrusu yavaş başlangıç, yani kısaca on altı on sekizlik bir başlangıç yaptılar. E, LeBron'un gidip gelmesi, sakatlık vesaire biraz dinlendirilmesi, Westbrook'un performansı, takımı ısınmaya çalışmasıyla yavaş başlangıç yapmış oldu Los Angeles Lakers Aralık ayı iki bin yirmi birde. Ve sıkıntıların en büyüğü ortaya çıkmaya başlamıştı. A D'nin sakatlık sıkıntıları yavaş yavaş boy göstermeye başlamıştı. Zaten sıkıntılı takımda A D de sakatlanmaya başlayınca işler iyice çığırından çıkmaya başladı. Bu boşlukta Westbrook'a daha çok süre gelmişti. A D de olmadığı için daha çok top kullanabiliyordu ama Westbrook'un hiç fit olmadığı, daha çok maçlarda daha çok sıkıntı yarattığı ortaya çıktı. Hatta Los Angeles tribünlerinden, e, yalvarırcasına, e, Westbrook'a şut atma, şut atma, e, der demeleri hala benim kulaklarımda, siz de hatırlıyorsunuzdur. Hat-, hatta bir tane bir New York maçı vardı. Köşede üçlük atacaklardı. Bayağı yalvarıyordu taraftar. No, no, no diye.
Malik Monk, Westbrook thought about it. Crowd kind of telling him no, and he missed it.
Yani inanılmaz bir sekanstı. Gerçekten Westbrook her geçen gün daha da medya gözünde de kendi içinde de özgüveninin çokça düştüğünü görebiliyorduk. Ve bu sıkıntıları gören Koç Vogel ne yaptı sizce? Russell Westbrook'u dördüncü periyotlarda kenara getirmeye başladı. E, üstüne kenara getirse bile Lakers'ın kaybetmeye devam etmesi, yani daha da medyatikleşen Lakers, e, medyasını inanılmaz derece köpürttü. Sürekli Westbrook'un üzerine gittiler. Sürekli Koç Vogel'a bunu sordular. Ve Lakers sahada kaybettikçe Westbrook'un dördüncü, e, dördüncü periyotta oynamamasını daha çok kafaya takar oldu. Oynasa sıkıntı, oynamamasa sıkıntı bir oyuncuya dönüşmüştü Russell Westbrook. Ve evet, yavaş yavaş kaynayan su gün yüzüne çıkmaya başlamıştı. Russell Westbrook'un potansiyel takasları gündeme gelmeye başlamıştı. Ama tabii böyle bir düşen, kendi içinde de düşen, özgüveni olarak düşen ve değer olarak da inanılmaz derecede düşen, bu medyatik alemde sürekli değeri belki iki derece düşecekken beş derece düşen Russell Westbrook kimse istemiyordu. Lakers onu takaslayamadı ve yavaş yavaş da sonun başlangıcı olan sıralamada da düşmeye başladılar ve her şey tepe taklak şekilde negatif gitmeye başlamıştı. Ve ligin sonlarına gelinirken herkesin aklında şu vardı. İşte playoff'lara taşınırsa işte LeBron bir şekilde işi çöker, çözer. Cleveland takımlarında olduğu gibi vesaire. Herkes aynı şeyi söylüyordu. Amerikan medyasından Türk medyasına kadar işte LeBron'un sırtında giderler, A D döner, bir şekilde ilerlerler. Ama ne oldu dersiniz? Lakers kaybetmeye devam etti. E, dokuzuncu sıraya kadar gerilediler. Ondan sonra on, sonra on bir maç kazanamıyorlardı ve aşağıdaki takımlarda gümbür gümbür geliyordu. San Antonio Spurs, Clippers, e, Pelicans, Timberwolves zaten onlara ciddi bir fark atmıştı. Lakers yavaş yavaş aşağı düşmeye başladı. Yani biraz daha zorlasalar e, az daha Sacramento Kings'in de e, aşağısına düşeceklerdi. Yani ve Lakers ne oldu dersiniz? Her şeyi toparlayalım. onuncu sırayı da Spurs'e bırakıp Lakers on birinci sırada olup playoff'lara play-in olmasına rağmen, yani dokuzuncu ve onuncu olup play-in'e girip oradan playoff'a gitme şansı olmasına rağmen onu bile yapamadı ve sezonu on birinci sırada bitirip bu koskoca hayallerle, şampiyonluk hayalleriyle, büyük umutlarla, büyük heyecanla gelen bu takım on birinci sırada playoff yapamadan sezonu kapattı. LeBron James'in kariyeri içinde e, büyük bir leke denemez ama leke olduğu kesin, leke olan bir sezon oldu. Kurduğu takım denebilir. Onun kurduğu bir takım. E, Westbrook skandalı, üstüne Lakers'ın böyle bir şekilde bitirmesi gerçekten hem Lakers taraftarı hem Lakers Nation'ı e, hem de artık onları izlemek bile, hani ben de çok izliyordum, İnanılmaz bir acı vermeye başlamıştı. E, siz Lakers'ın bu sezon sonundaki sıkıntılarını neye bağlıyorsunuz ve Lakers'ın düzelmesi için ne yapmalı? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Böyle serilerin devam etmesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.